Hayat bazen
Bir ömür boyu. Evet.
diyerek mutluluğa imza attığınız, aile olduğunuz o gün başlar. Bazen de küçücük bir kalbin sevincinizi, umudunuzu büyüttüğü o an. Hani tüm bavullar bagaja sığar da içiniz içinize bir türlü sığmaz ya. İşte bazen tam da o noktada başlar hayat. Evinizi yuva yapanlarla aynı sofraya oturduğunuzda başlar. Ve başlangıçlara giden yolda her aile yanındayım diyen bir ses duymak ister. Halkbank ailemle biz o sesi duymanız için varız. Yanınızdayız.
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 Çünkü biz bağları sevgiyle örülü kocaman bir aileyiz. E madem bir aradayız, hadi bir aile fotoğrafı çektirelim. Halkbank Ailem. Aileniz için güçlü bir çatı.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.